Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün <clears throat> yeni etkinlik falan geldi. Onlara bakacağız. Dükkan yenilendi, ona da bakarız. Görev, görevler de geldi. Bakalım ne gelmiş. on kez tekrar oyna. İyi, bu görev iyi. Ee, bugün Shelly ile olan bu görevimizi yapacağız. Hemen şunları toplayalım. Tamam. Ve dükkana bastım. Bakalım neler var. Evet, girişte bizi pin paketleri karşılıyor. Evet ve Frank'le şey Frank gitmiş yani. Onu söyleyeyim. Ücretsiz on sekiz altınımızı alalım. Tamam. Hmm. Jesse yok. Jesse kalsın. Tamam. Şöyle bir bakalım. Hmm. Tamam, güzel şeyler var yani dükkanda, idare eder. Ee, şimdi <clears throat> tamam, dur, rahatsız etmemizi açalım. Tamam. Şimdi Shelly ile olan görevimizi de yapacağız. Hı. Nerede yapalım? Yeni gelen haritada yapalım. Şurada. Hadi başlayalım. Tamam. Hı. Ya bu haritanın sırrı bu. Uzağa çekileceksiniz. Atıcı karakterler, markterler falan falan varsa ayvayı yemişsiniz demektir. Uy. Hadi be. Uy. Ölün ölün ölün. Ben şöyle şurada kalacağım. Heh. Tamam, en güvenli yer bura. Şu an dört kişi kaldı. Hmm. O üçe üç. üç kişi. Tamam, ben herkesi alırım diye düşünüyorum. Bekliyoruz. Şu mister P çıkarsa ben çıkarım. Hadi çıkmadı diyelim. Ayvayı yedik. Dur heh. Biz ikimiz kanki olalım. Hop hop, hayır hayır zıplıyordum. Hı, o zıpladı. Hı, geliyorum. Hop hop hop. Hop. Oo, kazandık. Güzel maçtı. on kupa aldık. Tamam, devam. Yalnız burada tekrar oyna seçeneği yoktu. Ama neyse, güzel kasıyoruz. Şimdi herkes darlama girişecek. Biliyorum. Biliyorum.
Uy. Ne oldu orada? Aha. E, tamam siz bilirsiniz. Şu yükü alıyorum. Artı bir de şuradaki yükü alıyorum ve bekliyorum. İki yüklüyüm. Şu an burada en çok yükü olan benim. Hop hop hop. Hop hoş hoş hoş. Hayır hayır. Oh. Hop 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 hop. Git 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 git. Ha tamam tamam. Şimdi geliyorum. O yük benim lan. Hop. Ah be. İkimiz de birbirimizi öldürdük. Olsun, altı kupa da bir şeydir. Yalnız bu maç iyiydi böyle. Bayağı sağlam bir şeydi. Ee, Shelly'yi de bugün on, yani yirmi rütbe yapmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar Instagram sayfamız açıldı. Instagram'a Yolu dolu T V yazarak beni bulabilirsiniz. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Ay. Şu Bellboy Mike'ı son zamanlarda çok görüyorum ya. Hop. Ya hadi. Ha. Tamam. Hop. O yük senin ecelin oldu kanka. Ha. Ha. Ya tamam, şimdiden beş kişi kaldı ve ben kazandım. Tamam, şu an maç döndü. Maç bizde. Şu an maç dönmüş bulunmaktadır. Hop, sen hangi Shelly'e böyle dalıyorsun? Hop. Ah be. Neyse maç döndü dedik ama dönmedi. Neyse tamam, biz kupamızı aldık biz. <clears throat> Ha, tamam. <clears throat> O zaman ben birazcık kupa kasıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görevi bitirdim. Evet arkadaşlar, yanıma iki kardeşimi de aldım. Çünkü bu görevler zorlu olabilir.
Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi nerede oynayalım? Soygunda mı?
Arkadaşlar ben Edgar'ın e, ben Edgar'ın şeyini aldım.
Ya abi.
Aksesuarını aldı. Dükkanda satılıyordu. bin, bin T L'ye aldı.
Aldım.
Abi ama bende soygun yok ki. Tek es.
Ben ben yaparsam oluyor.
Bende soygun var.
Ha tamam.
Ee, soygun şey yapayım mı? Soygun.
Elmas kapmaca olsa.
Soygun mu açayım?
Hadi aç.
Aç.
Tam soygun. Hadi. Ee, Mike benim. Dynamike benim.
Tamam.
Ben o zaman ben de Doza'yım.
Edgar da benim. Arkadaşlar abi e, Dynamike'ın e, kostümünü aldı.
Kostümünü aldı.
Hadi.
Hadi hazırım. Tüm.
Düzgün bir maç olsun. Başla.
Dın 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 dın.
<clears throat> Savunma kim?
Ben.
Tamam, sen savunmada kal.
Geç sen oraya. Biz saldıracağız.
Hop. Oy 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 oy.
Tamam o zaman. Hadi abi. Hadi sen kazanırsın. Gel Spot gel. Gel bebeğim gel bebeğimin bebeğisi. Gel. Vuramıyorum.
Arkadaşlar ben birazcık vurdum.
Sen nasıl bir savunmasın Zeynep?
Dur.
Hayır. Bu sefer öldüreceğim onu.
Şu an çok mis gibi bir savunmasın. Yusuf halleder orayı. Hop.
Dur.
Hop.
Arkadaşlar bakın. Baramam.
Yuhu.
Ben bir şey yapayım.
Çok güzel bir tane savunma olsun.
Hmm.
Ya var ya.
Ya bir kişi yanıma gelsin.
Dört. Ben buradayım. Geldim. Geldim geldim.
Yanıma gel.
Emz geliyor. Emzi aldım ben.
Ben aldım ben.
Sprout bende.
Splort sende.
Yusuf sen savunmada kal.
Uy gerçekten de Splort sendeymiş.
Hop. Ah be. Geliyorum.
Dur abi
Hop.
Ben kasaya vuruyorum.
ben. Benim de ultim var.
Tüh be öldüm.
Burada kimse yok. Hayır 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 hayır. Ya kardeşim sen oraya ultini attın. E ben ben geçebilirim.
E ben de.
Ben vurabilirim de.
Gel, gel bebeğimin bebeği.
Hop. Attım. Hadi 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 hadi. Yusuf.
Geliyorum.
Acil vurun vurun. Ya hadi bir on iki kalmış.
Ya sen falan hadi vur ya.
Gizli gizli gideceğim.
Ultim de olsun da.
Ultim dolmuştu ya.
Tamam benim ultim var, benim ultim var, benim ultim var.
Benim de ultim var.
Attım.
Ben de geldim.
Oh.
Of be arkadaşlar.
Güzel bir maç oldu. Ama ben eksiktim.
Hem de nasıl? Sen savunmadaydın ya.
Ama ben de çok şeyle öldüm.
Yusuf en azından daha çok kasaya vurdu. Ya neyse.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim benim tek Nita, Rozan ve e, şeyim var, Edgar'ım var. Çünkü kendime yeni bir hesap açtım.
Evet, yeni hesap bu. Şimdi ödüllerden geliyoruz. Bir aksesuar. Yok.
Ben dükkana bakacağım.
Hmm, devam edelim mi?
Edelim.
Hadi devam edelim.
Ücretsizini alsana.
Bu.
Heh, hadi.
Hadi arkadaşlar.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Soygun olmazsa.
Seni bekliyoruz Yusuf.
Tamam ben Daryl olayım.
Soygun soygun. Soygun iyi.
Dur bana ne? Ha, tamam. Dur ben Barry olayım.
Ee, şey ol. Edgar Edgar. Ha tamam, Barley ol. Atıcı. iki atıcı iyi.
Tamam.
Zempa keşke sende de atıcı olsaydı.
Ben de vurucum.
Zem sen savunmada kal, biz ikimiz saldıralım.
Tamam.
Evet biz, biz çünkü atıcıyız.
Fena.
Yusuf sen niye eski Brock olmadın?
Eski Burak mı?
Eski değil ki o, yenilendi. Eski Brawl'le yenilemişler.
Nasıl bir şey ya?
Burak seni hiç görmüyoruz galiba.
Tamam Yusuf, ben dalıyorum. Oha.
Dal abi dal.
Hop.
Ben de bu Zempa bir işe yaramaz ya.
Hop.
Neyse ben halledeyim.
Hop.
Yusuf.
Zempa ben korumadan sen git.
Benim ultim var.
Git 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 git.
Dur lan gel gel.
Sen aç ultini bas.
Ultime bak.
Abi ben korumadayım.
Hop. Hop. Oh.
Geliyorum lan Burak.
Ay. Hadi siz ikiniz dalsanıza.
Hop. Tamam ben vurdum. Bam bam.
Vur abi vur da.
Vurun vurun.
Hadi vuran vurana.
Duman duman.
Ben vurdum.
Benim ultim var. Benim kasaya gitmem lazım. Uy, Zeynep ikisini de birden aldı.
Git o zaman git git ben korumadayım. Arkadaşlar bana Mister P
Abi
Ondan şüphem yok.
çıkmıştı ama.
senin ultin var. Hadi at.
Senin korumalı ol- olmandan şüphem yok.
Ya abi keşke abi keşke bende Mister P olsaydı.
Yusuf senin korumalık yapmanda benim şüphem yok. Korumalık yapabilecek misin?
Yaparım.
Hop.
Yapıyorum şu anda.
Oy.
Hadi gel.
Oy.
Ultime gel.
Hadi.
Nani gel gel. Gel Nani gel.
Tamam. Ben ultimi atıyorum.
Bebişim gel. Gel buraya ne olur.
Git ultini atmaya git.
Attım.
Keşke sen de.
Yüzde altmış oldu ya.
Aferin.
altmışa indi sadece. Hop.
Kim gelirse ben ateş ediyorum abi.
Aha Brock beni öldürecek.
Yardım Zeynep.
Neredesin? Neredesin sen?
Hop. Bam bam.
Gel gel. Gel bana gel bana. Gelin siz. Hadi.
Zeynep ultisini açtı galiba orada. Üç kişiye birden dalmaya çalışıyor.
Ultim geliyor zaten.
Dal.
Gelin sizi öldürmem lazım.
Dal dal. Yeniliyoruz yeniliyoruz. Ne var arkada? Be.
Kaybettik.
Oh be.
Belli değil, kaybettik.
Kaybettik zaten.
Aa, kaybetme.
Yüzde iki, yüzde altmış.
Nasıl ya?
Tam buraya. Tüh size.
Neyse kazanırız kazanırız.
Etkinlik. Etkinlik.
Oo.
Etkinlik değiştiriyorum.
Abi bana landı yazsana ya.
Değişti.
Ne oldu?
Dur.
Bana, bana landı yapsana ya.
Büyük kutum var. Lan yazacağım dur.
Bir dakika. Yok artık, Yusuf'un da büyük kutusu var. Bekleyin benim. Aa, bende de sırada büyük kutu var. Bekleyin. Ee,
Aa dur evet Zempalı bekle bekle.
evet ben de büyük kutumu alayım.
Üçümüz beraber açalım.
Evet.
Seninkine kaç?
Aslan gibi. Hadi.
Heh, tamam sen bul.
Ben de ka- karakterimi değiştireyim.
Dur. Güzel abi, çok güzel karakterler olur ama ama. Tamam.
Tamam.
Hı. Ben, ben Edgar olayım.
Ben ben de değiştireyim. Nita.
Yok yok, Zeynep abla Edgar olsun.
Tamam. Dur dur. Ben
Ben Nita olayım. Benim bir dayım var ya.
Yok Yusuf olsun. Yok.
ben Nita'yı çok iyi oynuyorum değil mi abi?
Ya biriniz bir şey alın artık.
Edgar'ım ben.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç.
O zaman ben de bastım.
Ben bastım.
Hadi. Kaybetmeyeceğiz.
Evet. Kesin pis bir maç olacak.
Yok.
Ben de alayım.
Sen de al.
Yusuf sen git koru.
Hop.
Ana evet doğru. Ona da hiç kimse korumada yok ya.
Tamam, benle Yusuf saldırıyoruz.
Ben ben de ben varım ben.
Sen kal korumada, benle Yusuf saldırıyoruz. Hı.
Ya vuruyorlar bizim kasaya. Neyse sizi de vururum ben de şu.
Kazandık biz kazandık Yusuf.
Hayır. Yusuf aksesuar basman lazım.
Kazanamadık. Benim aksesuarım yok ki.
Hayır Zeynep Nita sen ah. Ben az önce Zeynep'le birlikte mi dalıyordum?
He. Adım Zeynep ya.
Ben görmedim, ben seni Yusuf sandım.
Yemin et.
Hop valla.
Vur abi.
Yusuf kazandık.
Adam. Hop.
Geliyorum.
Tamam tamam kazan kazan kazan.
Yeah.
Of yüzde on altı canla.
Yes.
Ben yıldız yıldız.
Oh be.
Yıldız oyuncuyum.
Ya da boşver, siz kutularınızı açın ya. Ben birazcık geç biriktiririm. Aç.
Dur bakayım. Oo, bayağı bir.
Dur ben lan yazacağım, öyle açacağım.
Dur lan yazayım.
Ya şunların annesini bir bitirelim de gelelim.
Abi sen sonra savaş topunu alırsın.
Sen tam bir öküz.
Hadi e, bunların annesini bitirdik. Zeynep, Yusuf Edgar olsun. Onun aksesuarı var ya.
Ee, benim ben bunu yükselteyim.
Lazım oluyor. Tamam sen Rosa'yı yükselt ve al.
La bu.
Ben Shelly'yi alayım.
Şöyle mi? Tamam. Yusuf hadi Edgar'a.
Tamam. Hadi.
Hı, başla.
Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar çok güzel takım olduk ama. Ben de Zempa.
Çok pis takım olduk
Şöyle
Zempala.
galiba.
Zempa sen korumada kal.
Efendim.
Crow var.
Hayır niye? Sen kal bir kere de Yusuf.
Ben kaldım ya.
Hadi hepimiz dalalım o zaman. Kimse madem hiçbir şey istemiyor. Bari dalalım.
La Kuro var ya. Dur ben ko.
Allah seni.
Hop.
Senin ta ben.
Neyse neyse benim aksesuarım var.
Ah be.
Ya. Vursanıza.
Ya Zeynep dur. Beni geliyor.
Ne geliyor?
Ben onun kasasına vurdum abi.
Ya birini şuradaki Sprout'u halledin.
Dur ben hallederim.
Ben Crow'u hallediyorum.
Aa! Yusuf aksesuar lazım.
Yusuf aksesuar var.
Aksesuar aldım. Bakayım.
Yusuf'un ultisi var.
Hop.
Aferin be. Dur lan.
Tamam, birisi oraya gitsin. Ah. Çok iyi. Tamam. Geleni burada öldüreceğim.
Ben de ben de kasaya atacağım.
Vurdum.
Hop.
Vallahi.
Hayatında sanki ilk defa atıyorsun ya.
Hop.
Hayır. Yürü git ya.
Hop.
Yürü gitmiyor Zembala.
Kaybettik. Kaybettik. Kay.
Yok, ben buradayım. Ben hala kasanın oradayım.
Yok bak ben.
Bakayım.
Bak ben de buradayım.
Sen neredesin?
Ben hala kasanın oradayım. <clears throat> Vur.
Aileyi vuruyoruz biz.
Vur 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 vur.
Benim ultim.
Oo.
Ultim vardı ama ya.
Tamam, biz kazandık.
Bir şey olmaz, biz de kazandık işte.
Biz yaptık.
Biz yaptık.
Ve koltuğu alıyorum.
Evet, Zeynep koltuğu aldı. Al koltuğu. Koltuk, koltuk.
Oo, insanlar koltuğu hiçbir şey yapmıyor ama sen de, de böyle yapıyor. Oo!
Zembala koltuğu seç sen.
Sen koltuğu al.
Dükkana bakayım neler var.
Sen koltuğu seç.
Zaten.
Sen koltuğu alsan artık. Oo, let's go.
Colt. Ya ben de keşke mücadeleci koltuğu olsaydı ya. Onu çok sevdim.
Ben de istiyorum ama olmuyor.
Elmas kapmaca olsa.
Yok, soygun iyi.
Ee ya. Öf ya.
Hadi hadi. Öf ya değil. Ee, Zeynep sen böyle e, şey al. Roz al.
Niye?
Roz Nita birini al. Onlar güzel.
Bunu alayım.
He?
Bir kere bunu alayım ya.
Yok yok. Onu...
Zaten aldım bunu.
Ne zor zoru.
Ya Zembala bu çok kötü atıyor ya.
Alt tarafı.
Bakayım. O zaman burada oldum.
Bu çok kötü atıyor.
Bom.
Ana Zembala abi beni kurtar.
Bam.
Heh, tamam tamam. Hocam senden alsın.
Let's go. Let's go.
Kolt alt tarafı altmışıncı kupada açılıyor yani. Nesini zor, nesini zor kastı.
Arkadaşlar en yüksek kupalı abim. Ee, en az kupalı.
Oy! Ben çıktım.
İyi yaptın. Biz girdik.
Aa, tüh be.
Biz girdik.
Neyse.
Bizi izle bizi bizi.
Ben çift hesaplaşmaya gideyim ya.
Tamam sen gir, iki dakikalığına bizi bekle.
Tamam.
İnternet.
İnternet bayağı bir sıkıntı. Özür
Bro.
La sekiz bit ya.
dilerim de yanlışlıkla çıktım ya.
İnternet berbat.
Çok kötü ya Gale. Aa, bence sen Gale olmasaydın ya sana. Keşke Lumu falan çıksaydı.
Lu değil Bibi çıktı Allah'tan.
Allah'tan. Abi az kalsın ölüyordun be.
Hop.
Tamam sizin ortayınız var kanki. Bizi niye o boşu boşuna uğraştırıyorsunuz? He, ben onların kasasına vurmadım mı abi?
Hmm. Ya ultim.
Oh be, şimdi sıfır ortaya konulan takımda be.
Hop.
Abi sen de Emz olsana ya.
Hmm. Tamam olurum. Ultim var.
Ben, ben tabii ki de onların kasasına vuruyorum. Abi ben onların kasasına vuruyorum. Orayı yirmi, yirmi altı görüyorum ya.
Hesaplaşmayı bitirdim ben.
Tamam sen bizi bekle.
yedi kupa aldım. dört.
Tamam yedi kupa aldım.
Rosan dörtlük rütbe galiba.
Lük be.
Rütbe işte. Bakayım. Şilim üç rütbe. Nitan bir rütbe. Şu anda Colt bir rütbe.
Hadi bay bay.
Zuza dört rütbe. Edgar'da bir rütbe.
Ya ben burayı otuz iki görüyorum. Burayı şimdi yirmi.
Etkinliği aç, açmak için daha.
Oh be. Burayı şimdi kırayım, ne olmuş?
Kırdın telefonu.
Ne oldu lan?
Daha bir her şey var. Piper seni çok özledim Piper. Piper seni çok özledim.
Piper bana çıktı, niye oynamadın?
Hem?
Piper bana çıktı, niye oynamadın?
Ama şimdi yok.
Kazandık.
Of be, hayatımda son.
Zem seni bekliyoruz.
Ben buradayım. Savaşçılığa baktım. Her. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Daha yeni geldim.
Elmas kapmaca.
Selamünaleyküm.
Elmas kapmaca lütfen.
Arkadaşlar e, en az kupalı e, şu anda Zempal'ım.
Yok.
Ben on bir otuz sekiz bin kupayım.
Ben yetmiş dört kupayım ya.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle e, Brawl
Dur dur dur.
Görüşürüz.
ekip Brawl Stars istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Hadi bay bay.